Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorsunuz bizim köpeğimiz Thor bize geleli yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Ve bu videoda bir buçuk yılda neler yaşadık bundan bahsedeceğim. Sonrasında Daisy geldi. Daisy geldiğinde bir buçuk yaşındaydı. Daisy geldikten sonra neler değişti? Dişi köpek ve erkek köpek arasındaki farklardan bahsedeceğim. İki köpek beslemek ya da tek köpek beslemek arasındaki olumlu ya da olumsuz farklardan bahsedeceğim. Son olarak da otuz yıldır köpek besleyen birisi olarak secereli köpek mi, seceresiz köpek mi? Bunların olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsedeceğim ama öncesinde şu yaramazları bir bırakalım. Şöyle bir enerjilerini alsınlar, sonra sohbetimize devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın size dişi köpekle erkek köpek arasındaki farkı tek seferde anlatacağım. Bu gördüğünüz dişi köpek. Sabah saatleri, dün zaten gezmişti. Enerjisini atmak için yaptığı şeyler bunlar. Yani şu an enerjik bir halde. Bir de size erkek köpeği göstereceğim. Arasındaki farkı direkt anlayacaksınız zaten. Şşt, yavaş. Buyurun size erkek köpek. Aradaki fark arkadaşlar direkt net bu şekilde. Yani dişi köpekler daha sakin, daha söz dinler, daha size bağlıdır. Erkek köpek daha başına buyruk, daha fazla enerjik. Yerinde durmaz, kıpır kıpır. Zıp, zıp. Arkadaşlar şimdi öncelikle ilk bir buçuk yıl nasıl geçti bundan bahsedelim. Biliyorsunuz bizi izleyenler Thor'un tüm videoları YouTube kanalımızda var. Bize ilk geldiği günden bugüne kadar neler yaşadık, hangi hastalıkları geçirdi, ne rahatsızlıklar yaşadı, biz ne sorunlar yaşadık hepsini yükledik ama kısaca bir özet geçeceğim. Biliyorsunuz Thor bize geldiğinde ilk üç ay evde besledik. Evde yaşadığımız sorunlar neydi? Çok fazla kemirme problemi vardı.
Tüy problemini çok fazla yaşamadık. Çünkü barfla beslediğimiz için barfla beslenen köpeklerde tüyler pırıl pırıl olur. Tüy döküm çok fazla olmaz. İnanın ben bazı arkadaşlarımda görüyorum. Tüy dönemlerinde köpeklere dokunduğunuz zaman yumak yumak tüyler geliyor. Ama biz bu sorunu hiçbir zaman yaşamadık. Tabii ki evde köpek beslemek, bahçede köpek beslemekten çok çok daha zor. Ve ben bunu bilin diye anlatıyorum. Çünkü sokaklar birçok evde alınıp bakmak için ve daha sonra bakılamayıp köpeklerle dolu, cins köpeklerle dolu, pitbulllarla, Amerikan stafflarla, Dobermanlarla, Rottweiler'larla dolu. Bunların yaşanmaması için de bu videoyu çekmek istedim. Ve size tek tek yaşadığım tecrübelerden yola çıkarak anlatacağım. Ve siz de buna göre karar verin ya da vazgeçin. Öncelikle arkadaşlar köpeklerin bir maliyeti var. Yani en kötü köpeğin size aylık beş yüz lira maliyeti var ki ekstrem şeyleri saymıyorum. Yani bir rahatsızlık olur, ameliyat olur vesaire, bunlar daha fazla maliyetlere çıkabilir. Allah'a şükür bizim öyle bir sorunumuz olmadı Thor'da. Sadece bir uyuz olayı yaşamıştık biliyorsunuz. Kuyruğunda bir dökülme olmuştu. Onun da videosu var. Ve doktorumuza gittik. İğnelerini olduk ve şu an uyuzdan eser yok. Sadece kuyruğunda bir başlangıç vardı. Test yapmadık. Veteriner hekimimiz yüzde seksen uyuzdan şüphelenmişti. Egzama falan kesinlikle değildi. Ve ilaçlarımızı kullandık, geçti. Evde yaşanan en büyük sorun ne arkadaşlar? En büyük sorun köpeğin tek olması ve enerjisini atamıyor olması. Yani eğer köpeği evde besliyorsanız günde en az iki saat, bir sabah bir akşam olmak üzere minimum enerjisini attırmanız lazım ve daha çok enerji ihtiyacı düşük köpekler tercih etmenizi öneririm. Özellikle Amerikan Bully'ler ev için çok uyumlu. Çünkü çok hantal köpekler, sürekli uyuyan köpekler ama Amerikan Staff'lar biraz daha enerjik. Yani evet evde beslenebilir ama zamanınız varsa egzersiz yaptırabiliyorsanız evde kuzu gibi yatarlar. Bana gelen en çok sorunlardan bahsedeyim. En çok sorun arkadaşlar tüy problemi ve koku problemi. Bir köpeği mamayla besliyorsanız koku kaçınılmazdır. Zaten mamanın kendisi de çok kötü kokuyor. Ama bugün takipçilerimizden de ziyaretlerimize gelenler var. Ve sizler de bir gün gelirseniz bunu görürsünüz. Yani köpeklerime dokunduğunuz zaman herhangi bir kötü kokuyla karşılaşmazsanız. Tabii ki köpeklerin kendine has bir kokusu var. Bundan bahsetmiyorum. Yani nasıl ki insanların bir kokusu varsa köpeklerin de kendine has bir kokusu var. Bu her köpekte vardır. Ama siz bunu mamayla ya da beslenme dengesiyle, beslediğiniz yiyeceklerle bu kokunun daha ağırlaşmasına sebep olabilirsiniz. Koku problemini dediğim gibi çok kaliteli mamalar kullanıp da çözebilirsiniz ya da barfla besleyip çözebilirsiniz. Ama dediğim gibi kendine has bir kokuları var. Şşt, hayır. Daisy, hayır. Hayır, hayır kızım, hayır. Hayır kızım.
Hayır çocuklar. Evde yaşanılan en büyük sorunlardan bir tanesi tüy problemi arkadaşlar. Dediğim gibi bu da tamamen yiyecekleriyle alakalı. Köpeklerin tüy dönemlerinde tüy dökmesi normal ama böyle yumak yumak tüy gelmemesi lazım. Bu da tamamen beslenmesiyle alakalı. Beslenmesine düzenli olarak dikkat ederseniz bu sorunu da yaşamayacaksınızdır. Evde köpek beslerken yaşanılan sorunlardan bir tanesi de köpeklerin eşyaları parçalaması, bir şeyleri kemirmesi. Bunun sebebi de arkadaşlar köpeklerinizin enerjisini atamıyor olması. Yani siz düzenli olarak egzersiz yaptıramıyorsanız, yani sabahleyin köpeğinizi gezdirmeden işe gittiniz, eve geldiğinizde tabii ki parçalanmış koltuklar, yastıklar bulacaksınız. O köpek bir şekilde enerjisini atacak. Bunun önüne geçemezsiniz. Bunun tek bir çözümü var. O da enerjisini atmak. Dişi köpek mi beslemeliyiz, erkek köpek mi beslemeliyiz? Arkadaşlar bu tamamen size bağlı. Genelde biz ataerkil bir toplum olduğumuz için genelde tercih erkek köpekten yana kullanılır. Ama dişi köpek erkek köpeğe göre daha itaatkardır, daha sahibine bağlıdır ve daha çok söz dinler. Erkek köpek de söz dinler evet ama biraz daha başına buyruktur. Biraz daha özgürce hareket eder. Biz ormana gezmeye gittiğimiz zaman bile Daisy benim dizimin dibimden ayrılmıyor. Thor çok dağınık geziyor. Tabi bunu komutlarla vesaire eğitebiliyorsunuz ama dediğim gibi dişi köpeğin eğitimi daha kolay. Dişi köpeğin handikapı ne? Dişi köpek arkadaşlar yılda iki kere regle olması. Bu da evlerde sorun yaratabiliyor ama bunların petleri var özel. Bunları kullanarak bu dönemleri aşabilirsiniz. Erkek köpeklerin enerji seviyesi daha yüksek olduğu için evde parçalama, dağıtma olayları daha fazla. Dişi köpeklerin enerji seviyesi daha düşük. O yüzden biraz daha tembel oluyorlar. Ev için bence daha uygunlar. Tabii ki ben bu kategoride şanslıyım. Bahçem olduğu için ve köpekler kendisini bahçede daha rahat hissettikleri için köpeklerime bahçede bakıyorum. Bir diğer şey de iki köpek beslemek mi daha avantajlı, tek köpek beslemek mi daha avantajlı? Benim cevabım iki köpek beslemek daha avantajlı. Çünkü birlikte enerjilerini atabiliyorlar. Az önce gördünüz, çıkarttım, koşturdular, oynadılar. Havada biraz sıcak. Sıcak olmasa bu oyunları yarım saat, bir saate kadar sürüyor. Ve birlikte tüm enerjilerini atabiliyorlar ve psikolojileri daha sağlıklı oluyor. Yalnızlık hissine de kapılmıyorlar. Dezavantajı ne? Tek köpeği eğitmek daha kolaydır. İki köpeğe söz geçirmek biraz daha zordur. Onları tek tek eğitmeniz gerekiyor. Ama benim böyle bir sorunum yok. Dediğim gibi ben kırsal bir alanda yaşadığım için bunu en baştan beri söylüyorum. Köpeklerim öyle zaten yat, otur, kalk, yat bunları biliyorlar ama benim için çok önemli değil. Benim için bekleyi bilsin, hayırı bilsin, bırakı bilsin. Bunlar benim için yeterli. Çok fazla böyle ileri itaat eğitimlerine ihtiyacım yok. Dediğim gibi kırsal bir alanda yaşadığım için. Zaten köpekler eğitilirken izlemişsinizdir birçok videoda. Tek tek eğitim verirler. Fakat iki köpeği bir araya getirdiğinizde söz dinletmeniz biraz daha zordur. Fakat bizde Daisy ve Thor ayrı ayrı da olsa sözümü dinledikleri için bir yere gittiğimiz zaman çağırdığımda, bekle dediğimde ikisi aynı anda bu komutu uyguluyorlar. O yüzden bir sorun yaşamıyorum.
Bir diğer şeye geçelim arkadaşlar. Secereli köpek mi, seceresiz köpek mi? Buna kesinlikle secereli köpek. Ben buradan seceresiz köpeklere kötü anlamında söylemiyorum. Yaşadığım tecrübelerden anlatayım. Bir tane Rottweiler köpeğim vardı. Seceresizdi. Ben bunu bir yerden aldım. Ve köpeğimi aynı Thor ve Daisy gibi sosyal yetiştirdim. İnsanlara herhangi bir şey yapmasın diye çocuk parklarına götürdüm. Diğer hayvanlarla sosyalleştirdim vesaire. Ama siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın, eğer köpeğin genetiğinde bir sorun varsa, yani bir akraba eşlemesi varsa, psikolojik sorunları varsa bu köpek agresifleşebiliyor. Secereli köpeğin en büyük avantajı doğal bir eliminasyon sistemine girmesi. Yani secereli köpeklerde daha sakin köpekler damızlığa ayrılıyor ve bunun için doğan yavruların da daha sakin olması sağlanıyor. Secereli köpeklerde yine daha zeki köpekler, işte herhangi bir kalıtsal problemi olmayan köpekler seçiliyor. Yani kalıtsal kalça çıkıklığı olan, herhangi bir kronik rahatsızlığı olan hayvanlar damızlığa ayrılmadığı için doğal eliminasyon sisteminde en sağlıklı damızlıklar elde edilip en sağlıklı yavrular elde ediliyor. Ve dediğim gibi eşlediğiniz köpeklerin annesinin de babasının da soyu sopu belli olduğu için bu köpeklerden daha mükemmel yavrular alabiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum, seceresiz bir köpekten de mükemmel bir köpek çıkabilir. Evet, sahipleri bunu eşlemiştir, bunlara dikkat etmiştir. Diğer köpeklerin soyu sopu biliniyordur. Akraba eşlemesi yoktur arada ve bundan dolayı da çok güzel yavrular alınmış olabilir. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Ben Thor'u bir pitbull'la eşlesem muhtemelen Thor'a benzeyen yavrular da çıkacak. Pitbull'a benzeyen yavrular da çıkacak. Her ikisinin özelliklerini almış köpekler de çıkacak. Arasından Thor'a benzeyenleri çıkartsam ve bunlara desem ki bu köpekler Amerikan Staff. Baktığınız zaman hiçbir şey anlayamazsınız. Görüntü Thor ya da Daisy. Amerikan Staff'a benziyor. Her şeyiyle Amerikan Staff. Bunu aldınız, büyüttünüz ve başka bir Amerikan Staff'la eşleştirdiniz. Bir baktınız altından Pitbull yavrusu gelmiş. Yani seceresiz köpekte bunu yaşayabilirsiniz. Rottweiler'larda özellikle çok fazla görüyorum. Rottweiler'larda seceresiz köpeklerde daha sonra renk benekleri atmaya başlıyor. Yani Amerikan Staff ve Pitbull'da eşlemenizde ırklar birbirine yakın olduğu için belki çözemeyebilirsiniz. Fakat Rottweiler tarzı köpeklerin o kahverengi lekelikleri daha sonra üzerlerinde de çıkmaya başlıyor. Bunlara çok şahit oldum ve bu sefer ırk standartını yakalayamamış oluyorsunuz. O yüzden ben size kesinlikle secereli köpek öneriyorum. Ve dediğim gibi secereli köpeklerin belli eşleme standartları, belli beslenme standartları, belli hekim kontrolleri olduğu için en azından köpeklerin layık olduğu şekilde üretilmesine sebep oluyor. Merdiven altı dediğimiz diğer tarz köpeklerde sürekli Yavru alınıp köpek telef ediliyor ve daha sonra bir yerlere atılıyor. Köpeklerde arkadaşlar mikroçip var. Secereli köpeklerin hepsinde mikroçip var. Yani ben bu köpeği bir yere attığım zaman, sokağa attığım zaman bu köpeğin bana ait olduğu ve benim tarafından atıldığı bilinecek. En azından insanlar bu şekilde deşifre edilebilir. Benim amacım sokaklarda köpek olmasın. Çöplükler köpeklerle dolmasın. Köpek alırken bir yüz kere düşünün, bin kere düşünün. Yani ben buna bakabilir miyim? Daha önce denemeler yapın. Gidin barınaklarda köpek besleyin. Barınaklardaki köpekleri evinize getirin. Bir süre misafir edin onları. Bu şekilde bir kendinizi test edin. Ben bu sorumluluğu alabilir miyim? Gerçekten köpek beslemek büyük sorumluluk ister arkadaşlar. Yani bir çocuk neyse bir köpek de odur. Sizden tek ricam köpek almadan önce tüm videoları izleyin. Bunları deneyimleyin ve ona göre karar verin. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizler için değil sokak hayvanları için çektim. Çünkü sokaklar evde beslenmek için alınıp serbest bırakılan köpeklerle dolu. Bunlar yaşanmaması için sizlerin bir nebze dikkatini çekmek istedim. Ve sizler de lütfen köpek almadan önce sadece düşünün. Biraz düşünün ve ona göre karar verin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.